Evet arkadaşlar, videomun yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Yanımda İbrahim var. Hoş geldin İbrahim.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Bir Efe var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben o zaman hazırı vereyim.
Aynen.
Benimki girmedi. Bu arada ben arkadaşlar 19.000 kupaya düştüm. 1200 kupa düştüm.
Artık 500 kupa olduğumuzda bile kupa düşebiliyoruz.
Evet, artık 549 değil.
Evet. Yiğit artık karakterlerin 499 kupa yapar. Hiç düşmez.
Aynen.
Spike var değil mi orada? Ben de sadece ücretsiz ödülleri almaya giriyordum Brawl'da. Artık.
Sen al kanka onu.
Kanka ben alayım aynen. Kanka gel buradan.
İndiriyordum ama indiremedim.
Allah. Abi ya.
Bitiyorsun. Korktum ben.
Kanka bir de şimdi sıkmaya başlamış. Yanlış yere uçtum, Allah belanı ya.
Bu maç kaybettik.
Evet.
Dördüncü olduk.
Normalde. Kanka o zaman ben başka bir şeyi seçeyim.
Sence ben Bro mu kasayım yoksa Colt mu? Seninki girdi mi?
Girdi benim.
Heh, benimki de şimdi girdi. Tamam. Hadi bakalım. Aldım.
Kanka mesafe. Gitme gitme. Boş ver. Kanka uğraşma. Alırlar.
Bir kere daha kullanırsam bak sonra Pem'i alabiliyorum.
Kanka aksesuarlar 1000 de şey değil mi altın?
Şimdi alamıyorum.
Değil mi?
Evet. Yıldız güçleri 2000.
Kolun aksesuarı güzel ya.
Alıyordum. Aldım mı alamadım. Öldüm.
Hadi canım. Tamamdır. Allah.
Kanka beni de o Byron öldürdü.
Uy, o taretimi öldürdü ha. Koldu. Kol Jolt. Canıma bak.
Ölüyordun ha. Onu öldürebilirim. Öldürdüm. Ben de öldüm.
Kanka.
Sen o 3 yük alırsan 4 yükün oluyor.
Ay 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 ay.
Bunlar çok tehlikeli.
Allah. Abi ya.
Ah be.
Sürükleyemedim. Arkadaşlar ben ne zamandır oynamıyorum. Yiğit'i bilmiyorum zaten. Ne zamandır görüşmedik. Ay. Bari bunu seçeyim.
Ben Colt'la oyun. Colt diyorum. Brock'la.
Burak mı seçtin kanka?
Evet.
Ben o zaman bunu seçeyim.
Ben de ikinci aksesuar yok. Keşke olsaydı, çok iyi olur.
Ama bu da güzel. Mesela bu falan geldi mi kaçarsın direkt.
Aynen.
Arkadaşlar biliyorsunuz. Hatta <laughs> bilmiyorsunuzdur. Ben bir aralar Türkiye'de Cinli ile sıralamaya girdim. Efe de Colt'la girdi. Efe 70 60 mı neydi?
73.
Aynen. Öyle bir şeydi.
Ya boş boşuna kullandım.
Kanka. Senin o Brawl Pass kostümü değil mi?
Evet.
Biz bir alamadık be.
Ben ikinciyi de alacağım. Bir dahaki şu anda 75.
Kaç elmasın var? Oo iyi. Kanka ben biriktiremiyorum ya.
Bir dahaki sezon gelecek, alamıyorum. Sonraki sezon alabiliyorum.
Bir tane kostüm geliyor.
Ondan sonraki.
Kanka dayanamıyorum, alıyorum. <laughs> Yani.
Ben de öyle ama ben dayanıyorum.
Kanka sen dayanıyorsun hakikaten.
3.
Ay öldüm. Kanka üstte yüklerim var.
Adam var mı orada peki? Aldı herhalde Byron.
Byron var.
Bence orayı kır, Piper oradan sana ateş ediyor çünkü.
Piper var mı kanka hala orada? Oy varmış. Oy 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 oy.
İkisi de öldü herhalde. Yok, bunlar takılmış zaten.
Kanka bunlar hakikaten takılmış. Oy 1500 vuruyor maşallah.
Ohoho.
Yiğidime bak ya. Abi o zaman bir ciddi karakterler. Kanka ben Spike seçiyorum ya. Ben de biliyorsunuz Sakura Spike aldım. Yiğit'in söyleşiyle Zakura. <laughs> Kanka senin Edgar'da mı 9 seviye?
Ben de Leon. Evet.
Vay be. Ne adamsın be.
Sen onların ikisini alırsın herhalde. Ben mi alayım?
Sen al ya. Kanka benim burada iki takım var. Altta Jackie. Onun takım arkadaşı gitmiş. Burada Nani var.
Tamamdır.
Ölüyorum.
Ölüyorum.
Öldüm de.
Hadi be, canı çok az abi. Abisi.
O Byron yüzünden öldüm ben.
Byron çok güçlü. Bize de çıksın da oynayalım.
Ben artık bir şey çıkmayacak diye düşünüyorum. Oranım yüksek ama çıkabilir.
Ama bana da en son bir Spike çıktı, bir de Max çıktı. Bir daha hiçbir şey yok.
Arkadaş doğru.
Buradan seslenmem gereken <laughs> birileri var. O kişiler kendini anladı. Karakter verin bize.
Bence biz birinci olabiliriz.
Abi oluruz. Oluruz. Olur.
Görünmez olup ben ona gideyim mi şeye, Dynamike'a?
Git git git. Git kanka. Dynamike'a git ama.
Tamam.
Ben ölürüm de. Ay kanka ya. O yakaladı beni. Ay, ölmedi be. Kanka ben öldüm.
Kanka Dynamike geliyor buraya doğru. Hem de ikisi de geliyor.
Kanka Jacky de var.
Ah be ya.
Ay ya.
Mal gibi gittim ben de.
Ben niye gitsem ki?
Şöyle hızlı seçeyim ki.
Hadi bakalım ben de bunu seçeyim. Yara bandı mı? Yara bandı kalsın ya, canımız nasıl oluyor.
20 bin kupa olmak için bir tane daha karakteri 500 yapmam lazım.
Bu arada arkadaşlar
Herhalde 499 yapacağım tüm karakterimi.
ben PSG Shelly'yi marketten almadım. Belki de bilenler vardır, bir videoda söylemiştim zaten.
Kazanmışsın sen zaten bedava.
Evet.
Sonra zaten sonradan markete geldi.
Hı, evet. Sonra bir ara 39 taşa indi. Abi Shelly'nin aksesuar, birinci aksesuar çok kötü ya. Hiçbir işe yaramıyor resmen.
Kanka bugün indirim olmuştu ya şeyde Brawl Stars'ta. 30 taşlık şey 29'a inmişti. Bir taş inmişti.
Ha, evet. Kanka o indirim hala sürüyor. Yani indirim dediğim herhalde artık öyle olacak gibi duruyor. Ay kanka canı çok az Johnny.
Onun mu?
Johnny?
Gördüm.
Kanka alır ama ya, çok hızlı vuruyor.
Evet.
Rosa var.
Dur kanka.
Rosa var önündeki çimlerde.
Aha.
Ha şeymiş. Rosa'nın arkadaşıymış.
Kanka biz de mi gitsek oraya?
Kanka buraya gel.
Canı çok az. Tamamdır. Hadi yara bandım işe yaradı ya.
Çok iyiyiz, tamam. Kanka.
Yara bandını seviyorum be kardeş. Asimi good.
Hala 3 takım mı var? Dikkat et.
Öyle gibi.
Burası boş gibi gözüküyor.
Ay kanka.
Ölmek istemiyorum.
Ölmek istemiyorum, daha çok gencim. Abi ben orada niye B'ye kullanmadım onu? Değil mi? Değil mi? Kanka dikkat. B yine oynuyor ya. Oynuyorsun bir. Hadi alan öldü.
Birinciyiz, tamam. İlk kez herhalde birinci olduk bu videoda.
<laughs> Hakikaten ilk kez.
Ya birinci olursanız 549 oluyor.
Kanka.
Aynen. Arkadaşlar geri döndüm.
Abi şey çıkmadı ya.
Sadece para çıkıyor artık. Arkadaşlar geri döndüm.
Oy kanka Poco var, gitme gitme gitme.
Sadece Poco kaldı.
Evet biz <laughs> herkesi temizledik. Hem video da uzun sürdü. Yani uzun sürdü dediğim normal ortalama bir video oldu. <clears throat> Bunlar bizi uğraştıracak ya.
Bu adam da ne ölmezmiş. Biz ölmeyelim de.
Kanka onu sıkıştırırız. Kanka sen üstten git.
Gidiyorum. Tamam bence orada öldür.
Alır.
Şu ultisini basmasa.
Kanka o zaman sıktırmayalım. Dur dur sıkmasın hiç.
Öldü o.
Sıkamasın. Arkadaşı var ki. Allah belanızı ya. Nasıl bir teşkilatsınız?
Lan öleceğiz.
<laughs> Ölmedi. Ay kanka ikimizin canı da çok az.
Kanka. Bir kere daha sık söylüyorduk. Leon'u 549 yaptım. Çok iyi.
Of be.
Tüm karakterlerimi bir daha 549 yaparsam çok iyi olur. Bir daha 1900 şey geliyor. Gerçekten. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.